Saklanamadım ya bu sefer, neyse. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Biliyorsunuz film öneri videolarını birazcık aksattım yani. Atmadım bir aydan beri mi ne? Artık atıyorum. <laughs> Filmimizin adı Narnia Günlükleri arkadaşlar ve bu filmi izledikten sonra kesinlikle ama kesinlikle film önerisi yapmam gerek. Aklımdan böyle söyledim arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğeni atmayı unutmayın. Müzik eşliğinde söyledim bu arada. Filmimiz 2005 yapımlı bir film. Özellikle macera tür filmleri sevenler için bu film. Ya herkes için de ben mesela macera filmlerini çok daha çok seviyorum arkadaşlar. Bu filmin biri var, ikisi var, üçü var ve dördü var. Neyse uzatmadan geçiyorum. Sesime ne oldu? Neyse. Bu film bu arada kitaptan uyarlanmıştır arkadaşlar. Neyse. Bu film dört kardeşin Narnia ülkesindeki maceralarını anlatıyor arkadaşlar. Kardeşlerin isimlerini hemen söylüyorum. Lucy, Edmund, Susan ve Peter. <laughs> Peter arkadaşlar. Benim bu dörtlünün arasında en çok sevdiğim Peter arkadaşlar. Neyse. İlk olarak bunlar dört kardeş savaş, İngiltere'de bir savaş oluyor ve bunlar bu savaştan uzak durmaları için bir eve gönderiliyor. Ve evde saklambaç oynuyorlar. Sonra en küçük kardeş Lucy yani. Pardon, kardeşlerini söyleyeyim. En küçük kardeş Lucy, sonra Edmund, sonra Susan ve en büyük Susan pardon, en büyük kardeş de Peter neyse. Lucy bir odaya giriyor ve büyük bir çarşafın arkasında bir dolap var. Neyse bu dolabı açıyor ve bir bakıyor her yer buzlu. Neresi burası? Tabii ki Narnia. Sonra bir at adam yani Thomas neydi? Thomas mıydı? Aynen. Pardon eğer yanlış biliyorsam çok çok özür dilerim. Neyse sonra Lucy o gardıroba tekrardan giriyor ve tekrardan o işte yaşadıkları eve gidiyor ve bunları kardeşlerine anlatıyor. Hiçbiri inanmıyor tabii ki de. Sonra Edmund ise o dolaba giriyor ve bir bakıyor her kraliçe, pardon kraliçe ne? Her yer buzlu. Oranın kraliçesiyle tanışıyor. Yani kraliçe onu görüyor ve yanına alıyor ve ne veriyor biliyor musunuz? <laughs> Türk lokumu. Lokum veriyor arkadaşlar. Sonra işte böyle kardeşlerini buraya getir diyor galiba. Sonra işte Lucy tekrardan böyle kardeşlerini anlatmaya çalışıyor ve Edmund da, pardon yani çok yanlış anlattım. Lucy Edmund'u görüyor orada Narnia'da. Sonra bunlar eve gidiyor ve Lucy diyor ki kardeşlerine, ben oraya gittim ve hatta Edmund da oradaydı ama Edmund diyor ki hayır diyor ve Lucy orada ağlıyor cidden, yani çok üzülüyor. Sonra hepsi o dolabı giriyor ve herkes Narnia'yı, yani o dört kardeş Narnia'yı görüyor. Sonra kurnazlarla karşılaşıyorlar ve kurnazlar kehaneti anlatıyor. Kehanet ne arkadaşlar? Kehanet iki Ademoğulları ve Havva kızları. Yani Peter ve Edmund, Lucy ve Susan. Ve Narnia'ya gelecek ve Narnia'yı kurtaracak o kraliçeden. Çünkü kraliçe aslında bu Narnia'nın gerçek sahibi galiba o dört kardeş. Aslan var. Neyse bunları da sonra detaylı bir şekilde anlatacağız.
Sonra Edmund ise kraliçenin yanına gidiyor ve kardeşleri buraya geldi diyor ama onu kardeşlerini kraliçenin yanına götüremiyor arkadaşlar. İşte sonra da kardeşleri bunu öğreniyor. Edmund'un kraliçeye gittiğini ve kraliçenin aslında bir ajanı işte bir kraliçe Edmund'a oyununa geldiğini. Pardon, yanlış mı söyledim? Kraliçe Edmund'u kandırıyor arkadaşlar. Kraliçe kim biliyor musunuz? Hani bir tane bir film vardı. Arkadaşlar boş verin. Sonra arkadaşlar üç kardeş Edmund'u kurtarmak için Aslan'ın yanına gidiyorlar ve Aslan'la kraliçe de geliyor bunların yanına ve bir anlaşma yapıyorlar. Eğer Edmund'u istiyorsam seni öldüreceğim diyor ve bu da kabul ediyor. Sonra işte Aslan'ı öldürüyor ve ya keşke ölmeseydi. Şaka yapıyorum. Tabii ki de Aslan ölmüyor. Benim en sevdiğim ama en sevdiğim yer Aslan'ın tekrardan canlanması arkadaşlar. Aslan tekrardan canlanıyor ve büyük bir savaş oluyor arkadaşlar. Bu savaşta da kazanan şey oluyor. Narnia'nın yani pardon kazanan ve arkadaşlar tabii ki de Aslan ve dört kardeş yani savaş kazanıyor ve sonra da dört kardeşi tahtta oturuyor ve Narnia'nın yeni kral ve kraliçesi oluyor. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Diğer videoda görüşürüz. Yanlış söyledim. Neyse, diğer videoda görüşürüz.